Başlattım, hazır. Başlıyoruz. Başladım. Başlıyor. 2'ye 2'siniz. Bak MR Kral yine geldi. Sana geldi bu sefer. Daha güçlü. Oğlum senden iyi proyum lan ben. Evet arkadaşlar, şu an gemi maçındayız. Üzeyir arkadaşım bu arada. Oyunu bilmiyor. Yeneceğimi biliyorum. O da biliyor. Başlayacağız işte arkadaşlar. Bu kadar. Yeneceğim. Kaça kaç yapmıştık? 5'e 5 yaptım. 3 kişi geldi. Başlamadı. Heh, başladı.
Rakip takımı yok et.
Hadi hadi hadi.
Kan iki kişi tam kafadan.
İkinizi de aldım. İkinizi de. Hayırdır? Naneyi yedin, gitme oraya. Öleceksin.
Üç kişi.
<laughs> Oğlum hep aynı yeri kullanıyorsun ki.
Kasap tam kafadan.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Silah değiştirsene B ile. B ile silah değiştir. Üzeyir neredesin? Çaldı ya. Kilimi çaldı arkadaşım. Ananı. Bir kill. Üzeyir ekranı düzelt düzelt. Şerefsiz. Şimdi sen naneyi yedin oğlum. Ya he amına koyayım.
İntikam.
Oğlum sniper'la aldım seni lan.
Bizim takım mı sizin takım mı? Sis geldi mi lan oraya? Alıyordum lan seni. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz oğlum, ben görmüyorum. Üzeyir ekranı düzelt, ben düzelttim. Sen de bana bak. Üzeyir biraz çatıya çık ya, üst kata çık. Abi ben seni bekliyorum.
İki kişi.
Aynen. Oğlum nerede çatışıyorsunuz? Yer söyleyin geleceğim ama. Üzeyir gördüm seni. Anam.
Üç kişi.
Aldım arkadaşını. Sen neredesin?
Kasap.
Oğlum mermim bitti, daha sen ölmedin ama.
Seri katil.
<laughs> Amına koyayım ölmedi. Yani 17 canım vardı. Mal. Aha. Hala 2'ye 2'yiz lan. Ölmek ister misin Üzeyir? Ananı sikeyim, ölüyorum ölüyorum. Oğlum siz hep alttan geliyorsunuz lan. Egom 131 ölmüşsün. Üzeyir gel lan. Aha silah. Lan.
Çaldım.
İki kişi.
Adamın kilini çaldım.
Üç kişi tam kafadan.
Oğlum hep aynı yerdeyiz. Ananı. Arkandan bizim adam çıktı. Üzeyir sen öleceksin ki. Üst kata gel, ölmezsin. Bakayım. Ha evet, 7'sini sen almışsın. Aynen. Asisti. Asistim var. Üzeyir artık bizim kata gelecek misiniz?
Tam kafadan.
Uy, adamınki tam kafadan aldım seninkini. Adam gibi bizim adam geliyor, gitme gitme. Oha.
İki kişi.
Oğlum ben proyum. Oğlum arkadaşım 24, ben 14'üm olarak. Bir zahmet yani. Oğlum UTS aldım lan. Üzeyir gel, neredesin? Neredesin? Aşağı gitme amına koyayım. Üzeyir bizim adam seni kesiyor dedim sana. Arkandayız kardeş. Sen de bana bakıyorsun. Ben senin girişinde bekliyorum bak.
İki kişi tam kafadan.
5 can, 5 can. Kaç kaç kaç, 5 can, 5 can. Ha? Kanka.
Üç kişi.
<laughs> Bakayım. Oha Mehmetçik Pro. Ananı satayım. Ödüm koptu. Ne oldu lan şimdi, sana silah vereyim mi? Gel. Oğlum 4x lan bu. Oğlum ben arkalamıyorum. Gel önüne geliyorum şu an. Miti'ye geliyorum, saklan. Saklanmazsan ölürsün.
Tam kafadan.
Artı 4 lan, artı 4.
Arkanda. Aha. Oğlum sen tek kişisin. Sen tek kişisin. Aynen, nasıl çıkartıyoruz ki? Bakayım. 31 adam. Sana yazık kanka. Yan başka yerden git, başka yerden. Kanka başka yere git. Bak dur dur, sana göstereyim. Öldürme beni. Gel yanıma, gel yanıma. Öldürme beni, gel. Oğlum ya gel çıkalım çıkalım. Çık çık. Çık 1v1 atak. Evet de. 1v1 yapalım.
Ya ben GTA oynayacağım.
Dur dur dur, bitiyor zaten. Nasıl atılıyor ki?
Ya ver çıkartayım ya.
Oğlum çıkmıyor bak.
Ver.
Çıkmıyor.
Öyle değil ya. Ver.
Nereden söyle, göster göster.
Kaşar. Oğlum kaşarlık yapmadım ver. Kaşar.
Çıkmıyor çıkmıyor. Malsın ya.
Aa o var. Dur. Ben bunu atarım. Çok kolay.
Gel biz çıkalım kanka.
Ama ben Hasan kamera alırsak şuradan çek.
Aynen. Gel başka maçlara katılak.
Ya Hasan ben çıkıyorum.
Son son.
Ne?